Ay ay. <laughs> Yürüyemiyorum.
Gel yanımıza, gel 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 gel. Adım adım doğadan.
Hepinize merhaba.
Yepyeni bir günden hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bembeyaz buz gibi bir günden hepinize merhabalar. Cümleten selamun aleyküm. Suratıma suratıma kar vuruyor, konuşamıyorum.
Ters çevirsene bir kamerayı.
Allah'a şükür burayı böyle görmek de varmış.
Efendim kızım.
<laughs> Kamerayı ters çevirsene görsünler.
Efsane bir kar yağışıyla yine arsamızdayız.
Ar Arkadaşlar arsaya geldik dostlar.
Şu karşı için karşısı yok yok.
Yani kar yağdığını biliyorduk. İki gün önce de geldik ama dün akşam ne olduysa olmuş burada.
Yani neredeyse neredeyse yarım metre kar var arkadaşlar.
Kar fırtınası.
Yani burada Sinop'ta kolay kolay biz böyle bir kar görmedik. Uzun zamandır da görmemiştik.
<laughs> Büşra dur kızım. Atma. <laughs>
Burası sahil kesimi olması dolayısıyla çok fazla kar alıp kar tutan bir yer değil aslına bakarsanız ama bu sene çok şükür kara doyduk arkadaşlar.
Soğuk suyu.
Arkadaşlar şöyle bir etrafı göstereyim.
Soğuk suyu.
Önce bungalovlarımızı size bir şöyle göstereyim. Bakın görüyorsunuz.
Kalk kalk.
Bacamız tütüyor. Elhamdülillah <laughs> bir sıkıntı yok. Şu karşıyı göstereyim.
Karşıda duman aldı, kar aldı.
Oğlum telif yeriz bak. <laughs>
Ama değiştirdik. Kar aldı.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Göremiyorsunuz arkadaşlar.
Doğa bembeyaz örtüsüne büründü. Ha,
Kış geldi.
Gelinliğini taktı.
şu anda da müthiş bir kar yağıyor. Biz de bugün karın tadını çıkartacağız inşallah.
Bir hafta sonra Ramazan. <laughs> Efendim?
Büşra, diğer Ravza ile Ayboğa da vardı. Üşüdüler, içeri girdiler. Şimdi video çekeceğiz diye çıktık. Şöyle genel olarak bir hem arsamızın yukarı ardiyemizin oraya gideceğiz. Biraz odunlarımız vardı. Onları alıp soba için getireceğiz. Çünkü bayağı bir soğuk. Odun yanıyor. Şu bakın karın ne kadar yağdığını size göstermek istiyorum. Şu burası tabii ki bungalovlarımızın çatı kısmı böyle dik olduğu için e, en faydalı kısmı buranın bu arkadaşlar. Bakın kar durmuyor. Belli bir müddet sonra aşağıya akıyor. Büşra şuraya bir girsene şuraya.
Gireyim mi?
Yanaş bir oraya. <laughs> Büşra bir şey söyleyeyim mi? Neredeyse senin belinden fazla orası. <laughs> Gördüğünüz gibi manzara bu. Vallahi inşallah çimlere de bir şey olmaz yani. Hani kış ona da faydalıdır diye düşünüyoruz. Samet ne diyorsun?
<laughs>
Kameraya at, at. Ufak bir tane. Ufak, ufak, ufak. <laughs> <laughs> Şimdi ne yapacağız? Ee, Samet'in kar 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 diye bekliyordu. Niye? Arılar kışlasın güzelce, uykularına yatsınlar değil mi?
İlk senemizde Allah'a şükür <laughs> şöyle bir kar izolasyonunu da göreceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Geliyorum.
Hem oraya doğru gideceğiz hem oralara bir bakacağız şöyle. Arsanda hem de yukarıdan da bungalovları size bir çekmiş olalım.
Hadi hep beraber yürüyelim.
İlerleyen bir kısımda ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi çocuklarla beraber şu arsanın beton attığımız yokuşta biraz kaydık ama ora kesmiyor. <laughs> Ne yapacağız?
Yıkayayım, yıkayayım çekin.
Şurası, burayı görüyorsunuz, bizim yan arsamız burası. Bu yan arsanın arkadaşlar yukarıdan pisti bir koyacağız. Şu yani yola yakın bir kısma kadar inşallah yukarıdan itibaren aşağıya kadar kayacağız birazdan.
altmış yetmiş metrelik bir parkur.
altmış, aynen altmış yetmiş metre bir parkur olacak. Bakın Samet çok güzel kar yağmış ha.
Baksana.
Bakın hiç çiğnemeyen yerden doğru gidiyoruz. Bura bahçeye çıktığımız yolumuz.
Yani diz, şurası diz kapağım bir karış altı. Ana. Hatta şurası diz kapağım. <laughs>
<laughs> Geç Büşra. Oradan yürüme kızım. Ağaçlarımız falan oluyor ya. Babanın ayak izlerinden doğru git.
Evet, lahana vardı, pırasa vardı. Ne oldu?
<laughs> Lahanalar, pırasalar kar altında. <laughs>
Öldü.
Hem şu ardiyemizin de bir bakalım. Ardiyenin üstü de bayağı kar oldu Samet. Gerçi çok atma kızım. Tamam. Çok sık yukarıya doğru tahta çakmıştık. İnşallah bir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz. Bakın ağaçlar da arkadaşlar, ağaçlar içinde on numara oldu bu kar yağışı. Yoksa havalar böyle biraz güneşli güneşli gitti. Neredeyse çiçeğe duracaklardı yani.
Buldum.
Bak, baksana daha filizleri duruyor.
Buz tutmuş. Bak. Buz tutmuş. Ay.
Evet.
Yiyebilir miyim?
Yeah. <laughs>
<laughs>
Evet, bir zamanlar şurada ada çayı vardı.
Ama bir zamanlar.
Evet. Arılığa doğru bir geçelim.
Macera başladı.
Oy. Lan Samet ne kar var lan.
He?
Ne kar var.
Vallahi billahi.
Oo, arıların önü hep kapanmış ha. Ölmesinler bir de.
Yok yok, onlar suyunu çeker orada.
Açık olmadı.
He?
Şu aralar açık bak.
Aynen.
Aa, açık. Onlar belli yerlere gelip açmışlar zaten. Su içiyorlar oralardan büyük. Üstündeki çadırlar da içine su inmesini engelliyor. Bak buzlara bak abi. Bu havadan korkmayacağız arkadaşlar. Bu hava olması gereken hava. Arı bu havada ne yapacağını iyi biliyor. Kışın bu hava iyidir. Kışın güneş açarsa korkur. Bu hava arının tam istediği hava. Şuradaki gitmişti zaten.
Üstlerindeki aynen beş kovanımız vardı. Kara yağan karın arkadaşlar. Bakın ne kadar kar yağdığını kovanların üzerinden çok rahat anlayabilirsiniz. Nereden baksanız yarım metre kar var.
Yani şuraya kadar kar.
Aynen öyle. Yarım metre civarında kar var.
Güzel. Aralıkta işler yolunda Allah'ın izniyle. Bahara güzel çıkacağız bahara. Of. <laughs> Sarkığa bak.
<laughs> Abo! Oluğun ağzı <laughs> buz olmuş olduğu gibi. Şunlar.
Kırmadan alalım.
<laughs> Samet az şöyle geri git. Ta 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 ta.
Neydi? <laughs> Hamza'nın kılıcı.
<laughs> Aynen, bir de çift ağızlı olmuş şeyin, Hazreti Ali'nin.
Hazreti Ali'nin aynen. <laughs> Hazreti Ali'nin kılıcı.
Dur Büşra'ya götürelim. Şunlara bakın ya. Arkadaşlar yağan kar burada. Samet çatıya bir sıkıntı yapmaz herhalde değil mi?
Ya her tarafı beş on on hiçbir şey olmaz. İşte sağlam yapmanın şeyi burada arkadaşlar. Sağlam yaptık, güveniyoruz.
Yürü yürü, elim dondu.
Ver. Sağlam yaptık, güveniyoruz. İçimizde bir şüphe yok.
Samet bak bak. <laughs>
Of. <laughs> Harbiden ne kadar bu, kaç santim? Şöyle.
Nereden baksan altmış altmış yetmiş santim var.
Yani ben bir yetmişsem bu da seksen yetmiş seksen santim var değil mi? Şu anda değdi. Haydi. Değdi mi değmedi.
Yani şunu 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 şu komple girdi işte ya. Öyle düşün yani. Hadi gidelim.
Yani var, yarım metre var. Eyvah, kılıcımın ucu kırıldı.
Büşra.
Büşra bak elimizdekilere. <laughs> Al.
Ne?
<laughs> Sana dondurma getirdik. <laughs> Dilin yapışmasın ama dikkat et.
Yalayayım mı?
<laughs> Yala.
Yapışmıyor.
<laughs> Dilin yapışır. Çok uzun tutma. Vallahi yapışır soğuktan.
Evet, Büşra'nın kardan tavşanı da hazır.
Oo, ellerinle yapıyor. Heh.
Yanlış yere soktum.
Alsın alsın.
Tamam yeter.
Tamam, hadi bakalım.
Götüreceğim.
Hadi götür kardan tavşanını. Samet odunları almamız lazım. Onları ne yapacaksın?
Eve götüreceğim.
<laughs> Bu sene de göstereyim.
Ver bana onu.
Oy.
Vurursan kırılır babacığım.
Kırdım.
Elini tutma şöyle şeyle,
<laughs>
Tamam bırak sen.
montunla.
Tamam. Hadi.
Bunu yiyebilirim ben.
<laughs> Ben bundan bir şey yaparım ki. <laughs> Fırat.
Nohut kafa Fırat. Ağır mı?
Ağırlığı önemli değil, şey yapmam lazım şöyle. Toparlamam lazım.
Şimdi sürdüm ben. Yürü.
Aa, tamam verir ama.
Ha, bir tanesi gitti.
Babası verir.
Amma.
Ama kulakları bırakmak zorundayım.
Müthiş bir kar var ya.
Bunları eritmeyelim. Bunlar kalsın. Değil mi? Değil mi?
Koy öyle ağza Samet.
Buse, size Zülfikar'ı getirdik. <laughs> Yenge, size Zülfikar'ı getirdik.
Aynen aynen şu odunları alıyorum.
Dur bekle. Şu sobamızı da bir şuradan göstereyim.
Zülfikar.
Arkadaşlar kenara gel kız. <laughs> Cidden.
Neco, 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 anne Neco.
Sobamız da yanıyor çok şükür. İçerisi sıcak. <laughs> Buse.
Anne, Neco.
Reco göstereceğim anneme.
Kızım kenara gel şu otları alalım.
Anne, Recom nasıl?
Buse.
<coughs> Versene be.
Zülfikar'ı gördün mü?
İçerisi iyi mi?
İyi iyi.
He? İçerisi iyi.
Ya buz ver bize.
Zülfikar'ı gördün mü?
Gördüm. Benim botlarım şeyin içinde kaldı herhalde.
Hayatımda.
Aa, orada poşetin içinde getiririm ben şimdi.
He.
Yemen için buz vereyim mi? Yiyecek mi? Buz vereyim mi?
Samet.
Ya ama küçük parça, küçük. Al. Ye.
Ay balacığım.
Çöpe atma.
Ev soğuyor ay balacığım.
Ne diyorsun?
Geç içeri. Ev soğuyor.
Yani bunlar hayal ettiğimiz, hep beklediğimiz günler arkadaşlar.
Bütün.
Bebeğim onları kovanın içerisine koyun da karlar
Allah izin verdi.
Aynen havaya
sular erisin.
Ben
Arkadaşlar çok zahmet çektik.
Bu günler yaşanıyor.
Çok emek ettik. Kanalı izleyenler biliyor. Gecemiz gündüzümüz burası oldu. Son özellikle bir senedir, bir buçuk senedir. Fırsat buldukça buraya geldik. Bir şeyler yapmaya gayret ettik. Böyle ara sıra da keyfini sürüyoruz.
ben bunu yiyorum.
Bunu da sizlerle paylaşmak istedik.
İnşallah daha güzel günlerde gelecek. Yavaş yavaş artık hayvanlar da gelmeye başlayacak arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, bir kuluçka makinesi e, projemiz var. Onu da inşallah göstereceğim size kızım. Bir saniye müsaade et bize.
Kızım. Ha bu yana geç.
Ee, buzdolabından kuluçka, maki kuluçka makinesi yapıyoruz şu an. İnşallah bahara yumurtalarımız, tavuklarımız, civcivlerimiz hazır olacak hepsi.
İnşallah bakalım.
Bunun da projesine başlayacağız. Oy, bizi izlemeye devam edin. Bu arada
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> peki ben de şunu söyleyecektim arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. İsteyen, arzu eden herkes inşallah böyle yerlere olsun, kendileri emek edip yapsınlar.
Çocuk Kalbi T V.
Güzel güzel de keyfinde sürsünler.
Çocuk Kalbi T V'de.
Ha söyle ha.
Çocuk Kalbi T V'yi de şey e, beğenirseniz mutlu olurum.
Heh, bu hanımefendinin de bir kanalı var. Çocuk Kalbi T V. <laughs> Tamam.
Söyledim ki ben.
Hadi birazdan kayak kayacağız şurada. Kızak kayacağız. Ondan da bir kapanış yaparız. Aloğlu City iki bin yirmi beş Kayak Fest.
Ayaklarını kaldırmışlar.
<laughs> Pist oluşmaya başladı yavaştan yavaştan. Şimdi birazdan buradan bir vuracağız, ta aşağı kadar gideceğiz. <laughs> Lan ne güzel kaydı o. <laughs> Aynen.
Güzel onu bana ver.
Sen itmeye gerek yok da ayaklarını havaya kaldırman lazım.
Tamam veririm.
Sen bana ver.
Çünkü yolu da bozuyorsun.
Ben deneyeceğim.
Ayağını her seferinde diriyorsun böyle. Diremeyeceksin. Yatacaksın, geriye gideceksin. Az daha ileri gel. Hayır hayır öyle değil. Poşetin az daha önüne gel. Önüne gel, önüne.
Ha önüne gel.
Ha, az sırtına da yatarsın.
Tamam tamam, yallah yallah.
Heh. Ayağını kaldır.
Ayaklarını kaldır.
Ya ben de istiyorum öyle. Ben de öyle poşet istiyorum.
Sağ sol yapa yapa gidiyor. <laughs>
Abi. Ben de ablamdaki poşet.
Ne güzel gidiyor o. <laughs> Gülşen ne güzel kayıyorlar.
Eski kayıcılardan kim kaldı?
Ravza yoldan çık, baban geliyor.
Hadi kalk. Kalk çabuk. Gel buraya, yanıma gel. Koş koş koş.
Sen bir git de sonra alırsın.
Gel gel. Yoldan gel, yoldan. Yoldan gel.
Ayaklarını toplama. Ayaklarını toplama. Hadi gidin.
<laughs> Gülşen'e bak. <laughs> Ben de kayayım değil mi?
Ben de tutarak kayayım. Hem, hem bana ver.
Al.
Sıkı tut. Çek.
Sen de ayaklarını kaldırmayı öğren. Al bak. Burada da önde
Karnına doğru tut, karnına doğru. Hep böyle git. Kaldır. Kız kaldır, hep böyle git. Hadi Büşra, sıra sende.
Kendini görüyor musun?
Evet.
Tamam yürü.
Ayaklarını kaldır.
Yoldan iyice çıktım. Yoldan çıktım. Yoldan çıktım. Dur. Ay. Dur, devam edeceğim. Hadi. Ay. Kayıyorum. Ay, ters gidiyorum. Ters gidiyorum. Ters gidiyorum.
Kızım ne yapacaksın? Kayacaksın mı?
Kayacağım.
Hadi bakalım uğurlar ola.
Çeyrek mafya ile babası geliyor. Haydi. Samet. Ben gidiyorum. Adım adım doğa. Abone ol. <laughs> Yorum yap. Of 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 of.
Merhaba.
<laughs> İsmi, ismi İbrahim Yılmaz. Hazır mıyız? Samet.
Bitiyorum.
Dur, hazır mısın? Evet. <laughs> Büşra.
Evet.
Gülşen. Haydi. Bir, iki, üç. Dayanın, yaslanın geriye. Hadi bakalım. Selamün aleyküm. Kolay.
Aleykümselam dayıcım.
Ay Allah Allah, ne var orada? <laughs> Ulan ne biçim çukur olmuş orada. <laughs> Ettim. <laughs> Biraderim, kayak faslımız da burada bitti.
Adım adım doğada gördüğünüz gibi her şey var.
<laughs>
Yeter ki doğa olsun arkadaşlar.
Manzara çok müthiş arkadaşlar. Şu an şöyle bir etrafta şöyle bir üç yüz altmış yapayım size. Gördüğünüz gibi on numara beş yıldız. Bu da bohçam değil ha. <laughs> Kaydığımız poşetler. <laughs> Bohçacı gibi. Hadi gidelim birader.
Ortam on numara. Saka, iskete, karabakal, çuluk.
Karabakal. Ava merakımız yok. Ava merakımız olmadığı için bir tüfektir, tabancadır böyle şeylere şu anlık yok veyahut da öyle söyleyelim ha Samet.
İleride bakarız.
<laughs> İleride aynen.
Demin bu yoldan da bir tane grader geçti. Yolu açtı biraz. İyi oldu.
Yani akşam en azından giderken biraz kolaylık olur bize.
Aynen öyle.
Saat iyi iyi güzel güzel, buz yok.
Yo yo buz değil. Şu an yumuşak kar. Şu an iyi.
Çıkarız. Bugün mahsur kalır mıyız acaba diye de düşünmedik değil yani.
Aynen öyle çünkü kar çok var. Şu aşağıya bir bakacağım. Ne güzel yağıyor ya. Yağmadı yağmadı derken bayağı bir kar yağdı.
Çok şükür.
Artık videoyu kapatalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu ara bayağı bir ara verdik, farkındayız. Ama yapmayı planladığımız çok güzel şeyler var. Kümes projelerimiz var. Hayvan konusunda da güzel böyle düşüncelerimiz var. Böyle kekliktir, sülündür, bıldırcındır tavukların yanında böyle ekstra olarak. İnşallah onlardan da koymayı düşünüyoruz.
Tabii Tarım Bakanlığı'ndan, onaylı Orman Bakanlığı'ndan.
Tabii onlar izinli oluyor. E, izinlerini alarak, resmi başvurusunu yaparak en azından burada bir çift, çiftlik havası oluşturmak adına onlardan da koyacağız.
İnşallah onlar olduğu zaman güneş ne güzel oldu arkadan ha.
<laughs> Aynen. <laughs>
Onları da koyduğumuz zaman inşallah videolar böyle yaz kış demeden daha sık gelecektir arkadaşlar. Şimdilik yani yapabileceklerimiz bunlarla kısıtlı olduğu için e, kışın pek bir şey olmuyor burada. O yüzden biraz kışın ara veriyoruz. Evet, siz de haklısınız. Ara verdiğimiz için.
Alıştınız değil mi bizi?
<laughs>
Sevdiniz bizi. <laughs> Video bekliyorsunuz.
Allah razı olsun herkesten.
Yeni videolarda yeni videolarda görüşmek üzere.
Seven sevmeyen.
Hepinize çok çok teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.